Arkadaşlar, bugün sizlerle Miniş koleksiyonum 2016'yı çekiyoruz. Grilerden başlayalım. Hızlı çekiyorum bu arada. Misket kedi miniş, uzun kulak köpek miniş ve duman keçi miniş diyesim geldi. Lama miniş. Şimdi morlara geçelim. Morlarda tavşan miniş Bunny, <clears throat> lila şey susamuru da ama gelincik de diyorum ben buna. Bu gelincikmiş. Yani bunun türünü yani bazı YouTuber'lar bilmiyor. O yüzden söyledim. Köpek miniş Simli. Kiki kokarca miniş. Turta kedi miniş. Böğürtlen kedi miniş. Bufalo miniş buf buf. Kuzu miniş. Dur ismini unuttum. Arkadaşlar, bu arada bu galiba mavi. Aa, doğru ya, bu mavi. Özür dilerim arkadaşlar, ben bunu hemen mavileri koyup geliyorum. Evet, bu tatlı köpek miniş. Kiki dedim. Ay, mori kokarca miniş. Beyaz minişlere geldik. Zebra miniş çizgi. Çizgili de oluyor, çizgi de oluyor. Geyik miniş ışıltı. Ve son olarak da maçalı miniş benek. Şimdi turuncu ve sarılara geçelim. Evet arkadaşlar, ben bunun kırmızı mı yoksa turuncu mu olduğunu bilemiyorum. Yani ben de turunculara koydum çünkü kırmızı da değil. Bu turuncuya benziyor. Evet, ilk olarak maymun miniş gül kuyruk. Kedi miniş Chloe. Yani Cleo. Chloe değişiyor. Aslında Cleo. Kedi miniş Ponçik. Ponçik nedir ya? Kedi miniş Güneş. Kedi miniş Pırlanta oluyor. Sonra elmas oluyor. İkisi arasında kaldım yani. İkisi de oluyor. Kaplan miniş Kapi. Kedi miniş Krem. Arkadaşlar, bu arada bu aslında bir miniş değil. Sürpriz yumurtadan çıkan bir oyuncak ama ben bunu miniş yaptım. Çünkü minişlere acayip benziyor. Evet, kedi miniş sivri diş. Çita miniş Çitos ve son olarak kedi miniş Minnoş. Şimdi de kahverengilere geçelim. Evet arkadaşlar, kahverengiler bunlar. Ben bunun ismini sütlü çikolata, sütlü çikolata ne ya?
Dur. Sütlü kahve. Bongo miniş ve bu bongo değil, ceylan, antilop falan derseniz hayır, bongo diye bir hayvan var. İnternette yazarsanız çıkar zaten. Köpek miniş kakao. Yine pig miniş fındık. Kunduz miniş kunduz miniş kundiş. Ve nedir ya? At miniş toynak ve son olarak maymun miniş monkey. <laughs> Monkey değil tabii ki de bu da kahve. Evet, şimdi mavilere geçiyoruz. Evet arkadaşlar, mavilere geçtik. Kuzu miniş pamuk. Kedi miniş dondurma. Kedi miniş ismini unuttum. Sonra söylerim. Ha, vanilya. Kedi miniş vanilya. Kedi miniş maviş. Ve kurt miniş kurt. Şimdi pembe minişler. Evet arkadaşlar, ben bu kırmızı miniş ama benim kırmızı kategorim olmadığı için, yani kırmızı olmadığı için, yani bir tane kırmızı minişim olduğu için ben de pembelerin arasına koydum. Alev, volkan veya ateş olarak değişiyor. Köpek miniş. Pembiş, kedi, ay kedi nedir? Kokarca miniş. Salyangoz, ay bir türlü söyleyemiyorum. Salyangoz miniş kabuk. Tavşan miniş pamuk şekeri. Kuş miniş cikciki. Kokarca miniş pembili. Fil miniş yıldız mıydı? Dur, çilek çilek. Fil miniş çilek ve son olarak yıldız deve kuşu miniş. Şimdi de son kategorimiz olan yeşillere geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bu minişimizin kafasının yani vücudun nerede olduğunu bilmiyorum. Guguk kuş miniş. Yeşim tırtıl miniş. Yeşim tırtıl miniş. İki kere söyledim nedense, iki kere. Ve son minişimiz timsah miniş çiçek. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın ve like atmayı. Sizleri çok yani kalpten öpüyoruz. Görüşmek üzere. Görüşürüz.